Lezzetiyle olduğu kadar yüksek besin değeriyle de öne çıkan balık çorbası özellikle kış aylarında balık severlerin vazgeçilmezlerinden oluyor. Düzce'li balıkçı Tuncay Kılıç, lezzetiyle öne çıkan balık çorbasının püf noktalarını anlattı. Balık çorbasının zahmetli olduğunu söyleyen Kılıç şöyle konuştu: multimass- Claudia biraz emek ister, zahmet ister. Ee, nasıl diyeyim normal çorbalar gibi falan değil. Orijinal iskorpit kırlangıçtan falan yapılır. Ama bölge itibarıyla mesela bizim bölgede şu an yayından yapıyorum. Sevilir, bilinir. Hani bölge bölge değişiyor. Tereyasız olmuyor. Soğanımız, havucumuz, sarımsağımız, kerevizimiz, kerevizsiz balık çorbası olmaz. Genelde görüyorum vesaire de kerevizsiz balık çorbamız olmaz. Haricinde balığımızı da zaten daha önceden temizleyip ayıkladığımız için özellikle üzerindeki köpüğünü falan almak lazım. Normal et yemeklerinde olduğu gibi yine balık çorbasında da öyledir tadının falan değişmemesi için. En son alırken de dereotumuz, maydanozumuz ağzını kapatıp 5 dakika bekledikten sonra sunumu hazır olur, hazır olur yani. Balık, balık deyince ilaç yok, gübre yok, doğal, orijinal. Hani kış günleri özellikle içilmesi lazım bildiğimiz şifa deposu diyelim. Buyur abi.